Çok kaygılıyım. Bizim öğrencilerimiz, evlatlarımız, bu şehrin en sorumlu yurttaşları orada. Ve e, maalesef ben Sayın Valinin açıklamasına, sevgili yavrularım söylemine inanmıyorum. Ve bu az önce gördüğümüz manzaraları gören hiç kimsenin de inanacağını sanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
Çünkü gördük, e, Gezi Parkı'nın içine müdahale var.
Hayır, ateş var orada. Birileri de ateşi besliyor.
Hayır, az önce bizim
Devrim
Kim besliyor?
aldığımız
Marketi Gezi Parkı'nın tam ortasındadır.
Hayır efendim,
gelen,
Yok, hayır, merdiven bir daha, hayır, bak
merdivenlerin kenarı değil mi? O zaman Devrim Market değil, arkadaşlarımız yanılıyor.
pardon, içine gaz sıkıldığını
merdiven Devrim Marketi.
Yani biraz daha biraz daha e, ortamı e,
biliyoruz.
Ama gerçeği söylemek lazım.
sakinleştirici.
Gerçeği gizlememek lazım.
Tamam elbet, gerçeği söyleyin, gördüğünüz gerçeği söyleyin.
Vali Bey, efendim, Vali Bey gerçeği söylemiyor.
Tamam, bir dakika.
Herkes
Peki.
Söylemiyor gerçeği.
C N N International seyrediyoruz. Hiçbir kanal doğruyu söylemiyor <laughs> diye haber veriyor.
Evet. Hı.
Maalesef biz tecrübeyle böyle olduğunu da biliyoruz.
C N N International çok doğru söyler. Amerikan Savaşı'nda falan da değil mi?
Ee, valla
Amerika operasyon yaparken.
Tabii o da
kendisine herkes tabii demokrat ama dolayısıyla bu günle ilişkin, buraya ilişkin doğru söyleme ihtimali çok fazla.
Evet. Hı hı, doğru. Hı hı. Evet.
Şimdi ben şeyi düşünüyorum, yani sevgili yavrularım söylemi gerçekten inanılacak bir söylem değil. Bu gördüğümüz, C N N International'ı bırakın, gördüğümüz manzaralar herhangi bir demokraside görebileceğimiz manzaralar değil.
Bunu demeye de bilirdi.
Bu ancak totaliter demokrasi denen oksimoronda ya da mutlak saltanat rejimlerinde görülebilecek manzaralar.
Sayın Berktay, bir dakika, evet ben size bırakıyorum.
Şimdi ben bu kadar kötü bakmıyorum. Ben ekleyeyim mi? Şimdi
Çünkü bir de bu ortalığı
Pardon, bir dakika.
tamam, denge olsun ben.
yakanlara bir şeyler söylemek gerekiyor beyefendi.
Hayır,
ben de bir şey söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika Mustafa Bey'e geleceğim.
şunu da
Ama bitirme.
bir dakika ama ben daha sözümü bitirmedim.
Tamam tabii, bitirin, bitirin lütfen.
Ee, hükümet bunu bu başından beri yurttaş eylemlerini doğru yönetemedi.
Evet.
İyi bir şekilde yönetemedi.